Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kuşkonmaz e, dikeceğiz. Yeğenim kuşkonmaz e, fideleri aldı. Onların e, üretimine başlıyor. Onun için de ilk önce toprak hazırlığı yaptık. Ne yaptık? Sırtları oluşturduk traktörle. Hazırlığımızı yaptık. Damlamalarımızı çektik. Damlamalarımız e, yirmi beşer santim arayla olduğu için e, fide ekimlerimizi de yirmi beş santim baz alarak düşündük. Ne yaptık? E, da, damlamanın bir şeyine bir şey, çaprazına diğerini, böylece iki e, fide arasında elli santimlik bir e, ara olmuş oldu. Çaprazında da baktığımız zaman bir kırk elli santim gibi bir mesafeye ulaşmış olduk. Şimdi e, yavaş yavaş e, şeyimizi yaptıktan sonra damlamalarını çektik. E, sulama sistemimizi kurduk. E, etrafımızı tel örgülerle çevirdik. Kendimizi e, tedbir olarak korumaya aldık. Fidelerimiz e, belirli bir miktarını kendimiz yetiştirmiştik. Bunlar daha küçük. Bunların dikimini yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar e, iki ay önce e, diktiğimiz tohum olarak alıp ürettiğimiz e, kuşkonmazlar. Bunlar da e, biraz dedik yapmışken şey yapalım, fide olarak aldık. Geldi. Bunlar hazır yetişmiş fidelerimiz. Şöyle çektiğimiz zaman görebiliriz. Şeyler çok iyi durumda. Bunları direkt ekeceğiz. Bu şekilde. Ondan sonra da sulamalarını açacağız. İlk can suyunu vereceğiz. Havanın durumuna göre e, bunları e, budamasını yapacağız. Kesimlerini yapacağız. Kökler, kök kuvvetlensin diye. İki günde bir e, sulamalarını yapacağız. E,
Arkadaşlar, kuşkonmaz fidanını Selçuk'ta ilk defa kendi zeytinliğimizde, kendi malımızda bir yer tahsis ettik. O yerde bunu ön aşamasını geliştirmek için dikime başladık. İnşallah, inşallah iyi bir şeyler elde ederiz ve Selçuk tanıtım açısından da ilk defa Selçuk'ta kuşkonmaz şeyini yetiştirmiş olacağız.
Bu kuşkonmazları ektikten sonra arkasından damlama suyuyla can suyu vererekten bunların tutmasını sağlayacağız.
Evet. Damlamalarımız buradan, delikler hep yakın. Şöyle gördüğünüz gibi şu mesafe, şu mesafe. Bunlar arası zaten elli santim. Şunların arası da kırk beş elli santim civarında. Bu şekilde dikimlerini yapıyoruz. Olmuyor işte. Açılmadığı için olmuyor.
Gel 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 gel. Çete tarafı görün ha. Sen Çinçon gel. Gel oğlum. Hük hük.
Evet efendim, şimdi damlama hortumlarını bu suya taktık. Dikim dikten sonra Allah nasip ederse suyumuzu açacağız ayrısını.
İlk bir iki sene sadece büyüteceğiz. Budayacağız. Büyüteceğiz. Esas verimi ikinci senede büyük ihtimalle almaya başlarız. Dikimlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Bundan sonra dikim tamamladıktan sonra da can suyunu vereceğiz. Kuşkonmaz üretimine de böylece e, yeğenim başlamış olacak. Biz de ondan sebepleniriz. Sonraki e, bölümlerde zaten e, zaman zaman kuşkonmazın gelişimiyle ilgili de sizlere e, bilgiler veririz. Buraya geldikçe, çekim yaptıkça bunlardan da e, az çok bilgimiz olacak. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.